A beginning is a very delicate time. Know then that it is the year ten thousand one hundred ninety-one. In this time, the most precious substance in the universe is the spice melange. The spice extends life. The spice exists on only one planet in the entire universe. The planet is Arrakis, also known as Dune.
Herkese selam, ben Yücel. Bu videoda David Lynch'in yönetmenlik tarzını keşfedeceğiz ve onun sinemasını benzersiz kılan unsurları inceleyeceğiz. Videomu ilk kez izliyor olabilirsiniz diyerek kısaca kendimden bahsedeyim. Panasonic Lumix Video marka elçisiyim. Prodüksiyon alanında kamera operatörü ve görüntü yönetmeniyim. Boş zamanlarımda film yapımı ile ilgili teknik ve kültürel içerikler hazırlamaya çalışıyorum. Videoya başlamadan önce kanala abone olarak devam ederseniz içerikleri sürerli kılabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim. Sinemanın büyüsü bizi tanıdık ve yabancı dünyalara taşıyor. David Lynch'in eserlerinde bu dünyalar çarpışır. Lynch bir hayalperesttir ve filmleri bazen kabus niteliğinde olan rüyalardır. Ancak diğer yönetmenlerden farklı olarak kendi rüyasını izleyiciyle birlikte yaratmayı hedefler. David Lynch sinema tarihinin en özgün ve etkileyici yönetmenlerinden biri olarak geniş bir izleyici kitlesine sahip olmanın yanı sıra sinema sanatının sınırlarını zorlayan bir figürdür. bin dokuz yüz kırk altı yılında Montana'da dünyaya gelen Lynch, çocukluğunun erken dönemlerinden itibaren sanatla derin bir ilgisi olduğunu gösterdi. Genç yaşlarda resim yapmaya yönelmiş ve sanat eğitimi alarak bu alanda kendini geliştirmiş. Ancak zamanla sinemanın büyüsüne kapılmış ve bu alanda kendine has bir tarz oluşturma yolculuğuna çıkmış. İlk uzun metrajlı filmi olan Eraserhead bin dokuz yüz yetmiş yedide gösterime girdiğinde pek çok izleyici için hem şok edici hem de düşündürücü bir deneyim olarak Lynch'in sinemasal kimliğini pekiştirmiş. Lynch'in filmleri genellikle karanlık ve rahatsız edici temalarla doludur. Bu temalar izleyicileri düşündürmeyi ve derin duygusal tepkiler uyandırmayı hedefler. Blue Velvet, Twin Peaks, Mulholland Drive gibi eserleri izleyicilere karmaşık ve soyut deneyimler sunarak onların zihninde kalıcı izler bırakır. Bu filmler Lynch'in olağanüstü görsel dili ve derinlemesine karakter çalışmalarıyla birleşerek Lynchian terimini yaratmış ve sinema dünyasında eşsiz bir yer edinmiştir. Lynch sinemasında izleyicilerin bilinçaltına hitap ederek sıradanın ötesine geçmeyi başarmış ve izleyicileri farklı bir gerçeklik algısına yönlendirmiş.
Lost Highway, probably considered the darkest, most incomprehensible memory element in your work.
Mm-hmm.
Do you see it as dark and incomprehensible?
I see it as, um, there's this thing, I, I now, looking back, I see it as starting uh, with the O J Simpson trial that I was kind of obsessed with. It, it struck me how someone could uh, do m- murders and then go on living uh, with themselves. So that, that sort of, that idea uh, led to, you know, um, my first, you know, visits with Barry and Barry Gifford, and we were talking and kinda talking about things, and, and it just, um, something, you know, uh, clicked, and we started, you know, working on this, and in working on it, found out there is a med-, med-, medical um, name for this thing, psychogenic fugue, where the mind tricks itself.
Lynch'in filmlerinde sıkça karşılaşılan bir tema ikiliklerdir. İyilik ve kötülük, güzellik ve çirkinlik, rüya ve gerçeklik gibi zıt kavramlar hikayelerinde sıklıkla yer alır ve bu zıtlıklar izleyicinin algısını derinlemesine etkilemeyi amaçlar. Lynch, hikayelerini genellikle bu ikilikler etrafında şekillendirir, böylece izleyicinin hem zihinsel hem de duygusal bir yolculuğa çıkmasını sağlar. Örneğin Wild at Heart adlı filmde aşk hikayesini deli bir dünyanın içinde sunar. Bu durum aşkın karmaşıklığını ve zorluklarını gözler önüne sererken aynı zamanda gerçeklik ve hayal arasındaki ince çizgiyi sorgulamamıza sebep olur. Filmlerinde sıklıkla doppelganger motifine rastlarız. Karakterler kendi içlerinde zıtlıkları barındırır ve bu zıtlıklar hem karakterlerin gelişimi hem de hikayenin derinliği açısından büyük bir öneme sahiptir. Örneğin Twin Peaks'te masum Betty öfkeli Diane'ye dönüşür ve bu dönüşüm izleyiciye insan doğasının karmaşık yapısını ve bireylerin kendi içsel çatışmalarını keşfetme fırsatı sunar. Bu tür anlatımlar Lynch'in izleyiciyi düşündürmeyi ve sorgulamayı amaçladığını açık bir şekilde gösterir. Onun filmlerindeki bu derin katmanlar izleyicinin sadece hikayeyi izlemekle kalmayıp aynı zamanda kendi içsel düşüncelerini ve duygularını da sorgulamasına neden olur. Lynch'in yapım tasarımı sahnelerin duygusal atmosferini oluşturmak için gerçekten önemli bir rol oynuyor. Her bir detay izleyiciye özel bir his iletmek amacıyla özenle seçiliyor ve bu seçimler yalnızca görsel estetikle sınırlı kalmayarak aynı zamanda derin bir anlam katmanını da taşıyor. Lynch, üretim tasarımını mood yani atmosfer olarak tanımlıyor ve bu atmosferi oluştururken mekanlar, kostümler ve nesnelerden yararlanıyor. Her bir nesne, her bir renk ve her bir ışık kaynağı izleyicinin duygu durumunu etkileyerek hikayeye daha fazla daldırmasını sağlayacak şekilde titizlikle düşünülüyor. Örneğin Dune filmindeki dört farklı gezegen ve kültür tasarımı maksimum kontrast yaratmak için oldukça titizlikle hazırlanmış. Bu farklı dünyalar arasındaki çatışmalar sadece karakterlerin birbiriyle olan ilişkilerini değil, aynı zamanda izleyicinin zihnindeki algıları da derinleştiriyor. Lynch'in estetik anlayışında genellikle orta yüzyıl tarzının belirgin etkileri gözlemleniyor. Eski tarz dinerlar, retro tarzda nostaljik unsurları yansıtan mekanlar sıkça kullanıldığı alanlar arasında yer alıyor.
Bunun yanı sıra sanayi manzaraları, terk edilmiş fabrikalar, karanlık barlar, Lynch'in kurgusal dünyasını şekillendiren unsurlar arasında öne çıkıyor. Bu mekansal çeşitlilik izleyicilere her sahnenin duygusal yükünü hissettiren bir yolculuk sunuyor. Lynch'in kullandığı bu karşıtlık hikayelerin merkezindeki iyilik, kötülük dengesini simgeliyor. Bu dengenin izleyici üzerindeki etkisi yalnızca görsel bir deneyimle kalmayıp aynı zamanda felsefi bir sorgulamayı da beraberinde getiriyor.
Can I ask you why you consider Dune a disappointment?
Dune, I didn't have final cut on. It's the only film I've made that I didn't have. I didn't technically have final cut on The Elephant Man, but Mel Brooks gave it to me. And on Dune, I started selling out even in the script phase, uh, knowing I didn't have final cut, um, and I, I sold out. So it was, um, it was a slow dying the death and a terrible, terrible experience.
Do you regret making it?
Yes, uh, except um, it just nailed <laughs> this idea, never, ever do a film without final cut.
Lynch'in kullandığı renkler sahnelerin genel havasına katkıda bulunur ve izleyicinin deneyimini derinleştirir. Renklerin kendisi doğrudan anlam taşımaktan çok atmosfer oluşturmaya yönelik bir işlevsellik gösterir. Örneğin Sailor ve Lula arasındaki yoğun romantizmi vurgulamak için kullanılan renkli fularlar sahnenin duygusunu güçlendirerek izleyiciye daha etkileyici bir deneyim sunuyor. Mavi sıkça kullanılan bir renktir ve genellikle önemli nesneleri vurgulamak için tercih edilir. Bu, izleyicinin dikkatini belirli noktalara çekerek sahnenin dinamiklerini arttırır. Kırmızı, Twin Peaks'te baskın bir renk olarak öne çıkar ve karakterlerin ruh halini yansıtarak izleyicinin onlara duygusal bir bağ kurmasını sağlar. Bu renk aynı zamanda tutku ve tehlike duygularını da tetikler, yeşil ise ortamın huzurunu ya da karanlık bir atmosferi simgeler.
Our producers know these risks and they have taken it on themselves not to pass on that information to us.
Bu iki zıt duygu Lynch'in anlatımında önemli bir yer tutar. Lynch renkleri ustaca kullanarak izleyicinin duygusal tepkilerini yönlendirmeyi başarır ve böylece bireyin psikolojik durumunu sahneye yansıtır. Renklerin bu dengeyi kurması yapımlarını izlerken izleyicinin yaşadığı deneyimi derinleştirir ve unutulmaz kılar.
Do you love me? It's a story that happened yesterday.
Lynch görüntüleri bir ressam gibi yaratır. Resim yaparken edindiği derin ve etkileyici deneyim onun eşsiz sinematografik tarzını şekillendirir.
But I know it's tomorrow. Don't you remember anything?
Görüntülerinde sıkça bozulmuş yüzler, elektrik ve yanıp sönen ışıklar gibi dikkat çekici motifler kullanır. Bu görsel unsurlar izleyiciye rahatsız edici ve unutulmaz deneyimler sunarak psikolojik bir etki yaratır. Lynch'in filmlerinde kullanılan bu tür görseller sık sık izleyicinin zihninde karmaşık duygular uyandırmayı hedefliyor. İzleyiciler görsel ve işitsel unsurlar arasındaki etkileşimi hissederken bir yandan da filmin derin anlamlarını keşfetmeye çalışır. Kamera hareketleri Lynch'in filmlerinde önemli bir yer tutar ve onun yaratıcılığının bir parçasıdır. Sıklıkla kamerayı çeşitli açılardan ve perspektiflerden açarak izleyiciyi yeni ve bilinmeyen dünyalara sokar. Bu izleyicinin hikaye ile daha derin ve anlamlı bir bağ kurmasını sağlar. Böylece film izleme deneyimi yalnızca görsel bir şölen olmaktan çıkar, aynı zamanda duygusal bir
The girl is still missing.
What's wrong?
yolculuğa dönüşür.
I just don't know who I am.
I wonder where you were going. Mulholland Drive.
Ayrıca lens whacking tekniğiyle görüntüde dramatik odak değişiklikleri yaparak izleyicinin dikkatini çekmeyi başarır. Bu teknik seyirciyi sürekli olarak uyanık tutarken aynı zamanda sahnelerin duygusal yoğunluğunu arttırır. Lynch'in kurgusu genellikle daha yavaş ve dikkatli bir tempoda ilerler. Bu izleyiciye sahnelerin duygusal derinliğine dalma fırsatı verir. Bu tür bir anlatım tarzı izleyicinin hikayeye daha fazla bağlanmasını ve karakterlerin yaşadığı içsel çatışmaları daha iyi anlamasını sağlar. Kurgu geçişleri izleyicinin algısını parçalamaya yardımcı olur ve zaman zaman onları düşündürmeye, sorgulamaya yönlendirir. Özellikle kesmeler ve geçişler izleyiciyi belirsizlik içinde bırakır ve hikayenin katmanlarını açar. İzleyicinin merakını arttırarak daha derin bir deneyim sunar. Yavaş geçişler ve üst üste bindirmeler Lynch'in filmlerinde sıkça kullanılır. Bu teknikler izleyicinin bilinçaltına hitap ederken aynı zamanda onların duygusal durumlarını da etkiler ve rüya benzeri bir deneyim yaratır. Lynch, fade in ve fade out'ları ustalıkla kullanarak sahneler arasında akış sağlar ve izleyicinin düşüncelerini yönlendirir. Bu geçişler bazen aniden ortaya çıkan imgelerle birleşerek izleyicinin zihninde kalıcı etkiler bırakır. Lynch'in kurgusundaki bu detaylar izleyicinin film boyunca sürekli bir sorgulama içerisinde olmasına ve her sahneyi dikkatle analiz etmesine neden olur. Ses, Lynch'in sinemasında önemli bir rol oynar. Ses tasarımı görsel deneyimle bir bütün haline gelir. Lynch neredeyse tüm filmlerinde ses tasarımcısı olarak görev alır ve sesin duygusal etkisini vurgular. Ses, izleyicinin deneyimini derinleştirir ve sahnelerin gerçekliğini arttırır.
This sounds like dialogue from our script.
Cut, cut it. What the bloody hell's going on?
Rüzgar sesi Lynch'in filmlerinde sıkça duyulan bir unsurdur. Bu ses gizem ve hayal gücünü simgeler. Lynch ses tasarımında alışılmadık ve soyut sesler kullanarak izleyicinin duygusal tepkilerini yönlendirir. Müzik Lynch'in sinemasında derin ve duygusal bir bağ kurar. Bu bağ izleyicinin filmle olan etkileşimini güçlendirir, karakterlerin içsel dünyalarını daha iyi anlamalarını sağlar, müzik sahnelerin ruhunu tanımlar ve Lynch'in eserlerinde geniş bir yelpazeye sahiptir. altmışlar pop melodilerinden ağır metal müziğine kadar pek çok çeşitli müzik türü kullanır. Bu da onun sinematografik anlatımına zenginlik katar. Özellikle Blue Velvet filminde Angelo Badalamenti ile olan işbirliği müzikal tarzını belirler ve izleyicilere unutulmaz melodiler sunar. Badalamenti'nin etkileyici ve atmosferik besteleri filmin karanlık temalarıyla mükemmel bir uyum gösterir. Lynch müziği genellikle film çekimlerinden önce entegre eder. Bu süreç sahnelerin ruh halini belirlemesine yardımcı olur ve karakterlerin duygusal durumlarını daha etkili bir şekilde ortaya koyar. Müzik sahnelerin duygusal etkisini arttırır ve izleyiciyi hikayeye daha fazla dahil eder. Böylece onların filmin atmosferini daha derinlemesine hissetmesini sağlar. Lynch'in müzik seçimleri sadece destekleyici bir unsur olmanın ötesinde film anlatımının temel bir parçasını oluşturur ve izleyicilere unutulmaz bir deneyim sunar. David Lynch sinemada benzersiz bir ses ve tarz yaratmış. Kendi özgün anlatım diliyle izleyicilere derin ve karmaşık düşüncelere sevk eden bir yönetmendir. İkilikler, soyutlamalar ve parçalı anlatım gibi unsurları ustaca harmanlayarak izleyiciyi düşündürür ve sorgulatır. Renk, görüntü, ses ve müzik gibi çeşitli unsurları ustaca bir araya getirerek İzleyicileri adeta rüya gibi deneyimlere sürükleyen eşsiz bir atmosfer yaratır. Lynch'in sineması izleyicilere düşünme, hissetme ve hayal etme fırsatı sunan yoğun duygularla dolu bir yolculuktur. Her bir sahne bir başka dünyanın kapılarını aralayarak izleyiciye unutulmaz bir keşif yolculuğuna davet eder. Bu videoda Lynch'in yönetim tarzını, temel unsurlarını detaylı bir şekilde incelemeye özen gösterdik. Onun sinemasının derinliklerine inmek, izleyici olarak bizlere farklı bakış açılarının yanı sıra sorgulayıcı bir zihin yapısı kazandırıyor. David Lynch'in eserleri rüya ile gerçeklik arasında ince çizgide yürümeyi başaran, izleyicilere unutulmaz deneyimler ve bakış açıları sunan, görsel ve işitsel bir şölen niteliği taşıyan çalışmalardır. Her filminde yarattığı özgün atmosferler ve karmaşık karakterler, izleyicilerin zihninde derin izler bırakmayı başarır. Bu da onun sinemasını diğer yönetmenlerden ayıran en önemli faktörlerden biridir. Videoyu vakit ayırıp izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoları faydalı buluyorsanız lütfen kanala abone ol, beğen, yorum yap, paylaş ya da teşekkürler butonundan destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendine iyi bak, değer üret ve hoşça kal.